Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar bugün bilgilendirici bir video yapmak istedim. Çünkü sezonun sıfır, sezonumuz sıfırlandı. Hatta sıfırlanalı da üç dört gün oldu. Ve sezon sıfırlandıktan sonra da hepimizin bir baş belası vardır. Rank kasma, fatih olma veyahut da asa, as kademesine yükselmek. Ve ben de sizlere bunun hakkında dilim döndüğünce, bilgim yetki, yettiğince bilgi vermeye çalışacağım. İsterseniz şimdi güncel rakamlara bir göz atalım. Şimdi Avrupa sıralamasındaki takımlı sıralamasındaki ilk yüzündeki arkadaş gördüğünüz gibi beş bin dört puanda. Yani siz şu anda takımda da fatih olmak istiyorsanız dört bin yedi yüz elli ve üstü puanlara yükselmeniz gerekmek. Ve tekli moda geçtiğimizde ise gördüğünüz gibi dört bin iki yüz otuz şu anda ilk yüzde yüzüncü adamın. Ve bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bildiğiniz gibi as olmak için gerekli puan dört bin iki yüz. Fakat ilk yüzdeki arkadaş bile dört bin iki yüz otuz puan kasmış. Yani siz as olur olmaz direkt Fatih'siniz arkadaşlar. Çünkü ilk beş yüze girmiş oluyorsunuz. Hatta bu çıtayı birazcık daha yükseltirseniz gördüğünüz gibi puanlar da çok yakın olduğu için Avrupa sıralamasında belirli bir yerlere yer koyabilirsiniz. Ve eşliğe bakıyoruz son olarak da. Eşliğde de dört bin üç yüz kırk iki puanla Avrupa sıralamasındaki ilk yüzdeki arkadaşı görüyoruz. Fatih olmak için de tekrardan dediğim gibi eşli kademesinde de as olmanız yeterli. Gece üç olduktan sonra direkt sizi Fatih'e atacaktır. Ben de bildiğiniz gibi ve kanalda da videosu var, şu anda kartlara çıktı. Ben de sezon on yedide Fa-, Avrupa sıralamasına girmiştim. Şöyle kadememi de size göstermek istiyorum. altı bin üç yüz kırk üç puan ile gerçekten çok güzel, e, bir istatistiklere sahiptim. Şöyle göstermek gerekirse yedi nokta seksen dört ve beş yüz yirmi beş maç ile Avrupa sıralamasına girmiştim. Hatta elli sekiz ve elli dokuzuncu sıralara kadar yükselmiştim. Şimdi sizlere Fatih olmuş Avrupa sıralamasına girmiş birisinden taktikler vereceğim. Nasıl rank kasabiliriz? İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuzun içerisinde geçişimizi yaptık. Niçin Livik haritasındayım? Sizlere bunlardan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Eğer bilir, biliyorsunuzdur belki de Asalt'ta bitirirseniz bir sezonu, mesela siz bu şu anda biz kaçıncı sezondayız? on sekizinci sezondayız. Siz on yedinci sezonu Asalt'ı olarak bitirdiğinizde sizi on sekizinci sezonda Platin birden başlattı. Ancak siz as kademesine çıktığınızda As on sekizinci sezon geldiğinde Platin ikiden başlayacaksınız ve Platin ve aşağısındaki kademeler için en hızlı şekilde puan kasabileceğiniz harita bana kalırsa Livik. Çünkü on beş dakikada gerçekten yirmi puan, yirmi beş puan gibi ciddi puanlar hanenize kazandırabilirsiniz ve bu on beş dakika içerisinde gerçekleştireceği için rakiplerinizden bir sıfır önde başlamış olursunuz. Ve şimdi nereye atlamamız gerektiğini sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Bu Livik haritası da olabilir, Erangel de olabilir, Miramar da olabilir.
Uçağın geçtiği rotasyonu şu şekilde işaretliyorsunuz. Bu gerçekten çok önemli. Uçağın yakın bölgelerine kesinlikle atlamıyorsunuz. Çünkü rank kasarken belli başlıca kurallar vardır arkadaşlar. Rank kasan arkadaşlar bunlara hakimdir. Mesela e, oyun başı kesinlikle ölmüyorsunuz arkadaşlar. Oyun başı ölebileceğiniz yerlere atlamayacaksınız. Siz eğer takımınıza çok güveniyorsunuz ya da e, yanınızdaki eşlik astığınız arkadaşınıza çok güvenmiyor iseniz kesinlikle oyun başı eksi yeme ihtimaliniz olan yerlere atlamayacaksınız. Bu kural bir. Bunu her rank kasan, her Avrupa sıralamasına girmiş kişi bu taktiği mutlaka uyguluyor. Kural ikiye gelelim. Sağlam bir şekilde lootunuzu yapmanız gerekiyor çünkü arkadaşlar. Ee, mesela rakipte M iki yüz kırk dokuz var. Siz ona gidip de e, bir M on altı ile onun, onunla baş edemezsiniz. O yüzden lootunuzu sağlam bir şekilde yapmanız gerekiyor. Ve arada da gelen böyle botların canına okumanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu herkes rahat bir şekilde yapabilir. Çünkü her vurduğum, vurmuş olduğunuz bir bot sizleri ilerletecektir arkadaşlar. Hem sıralamada hem K D'de hem de rank açısından. Kural üç arkadaşlar. Bunların hepsi şu anda kural üç dediklerim, e, dediklerim hepsi benim Avrupa sıralamasına girerken kullandığım taktiklerdir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi alanımızın daha kapanmasına iki buçuk saniye var. iki buçuk dakika var, özür diliyorum. Şimdi e, bu süre boyunca yapabildiğiniz kadar lootunuzu yapıyorsunuz ve alan kapanmadan kesinlikle ama kesinlikle hiçbir yere oynamıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle rush atmıyorsunuz. Çünkü oyun başında alan kapanmadan öldüğünüzde oyun size eksi otuzun aşağısında bir eksi vermiyor. Ve biz de eksi yememek için bunu ya da yesek de bunu en aza indirmek için bu şekilde ikinci alanın verilmesini bekliyoruz. Ve o zaman o, o zamana kadar da bu şekilde sağlam bir şekilde loot yapmaya devam ediyoruz. Ve arkadaşlar şunu da sizlere söylemek istiyorum. Ee, şimdi benim vermiş olduğum taktikler aslında nasıl isteyerek rank kasabileceğinizi gösteriyor. Asıl rank kasma dediğiniz şey sizin içinizdeki o azim ve hırstır arkadaşlar. Çünkü siz e, belli bir zamandan sonra Fatih olmaya çok yaklaştıktan sonra oyun sizin üstünüze oynamaya başlayacak. on beş yirmi kill alacaksınız fakat size oyun puan vermeyecektir. İşte kırılma noktaları bu zamanlarda başlıyor. Eğer ki siz o zaman pes ederseniz hiçbir zaman Fatih olamazsınız. Asıl dikkat edilmesi gereken konular bu ve en önemli madde de bana kalırsa sabır. Evet, şimdi mesela lootunuzu sağlam bir şekilde yaptınız e, ve rank kasmaya Livik'te karar verdiniz diyelim. Şu anda hepsini varsayıyorum ve diğer haritalarda da bunu uygulayabilirsiniz. Şimdi belli bir zamandan sonra as kademesinde çıktıktan sonra genellikle oyun size puan vermemeye başlayacaktır. Bu taç kademesinde de başlayabilir. Şurada önümüzde de birisi var. Şunu da bir indirelim.
Evet, gayet güzel. Tekli modda olduğumuz için baygın çekme, bayıldı, öldü, kaldı muhabbetleri kesinlikle olmuyor. Birisine vurduğunuzda direkt hemen killiniz size geliyor. Şimdi belli bir zamandan sonra arkadaşlar bu taç üç kademesinden sonra başlıyor diye biliyorum. Oyun size e, puan vermemeye başlıyor arkadaşlar. Win'e odaklı oynamanız gerektiğini oyun size bir kere daha hatırlatmış oluyor. İşte işin tam da bu devrelerinde kill muhabbeti, K D muhabbeti oyuna geliyor arkadaşlar. Yani dile geliyor. K D bakmayın, K D'nin çok fazla bir etkisi yok. Ee, kill almaya başlamanız gereken zamanlardır arkadaşlar. Eğer ki oyunu size puan vermediğini fark ederseniz. İşte bu zamanlarda da arkadaşlar birazcık daha kontrollü bir şekilde agresif oynayabilirsiniz. Mesela burada bir rakibimiz var. Gayet güzel, tertemiz bir kill. Onu da indirmeyi başardık. Hem botların sayesinde hem de önünüze çıkan rakipleri indirerek kill sayınızı yükseltebilir ve bu sayede daha fazla puan alabilirsiniz. Oo, orada birisi var, bir saniye. Gayet güzel. Büyük ihtimalle birisiyle çatışıyordu. Ondan kaçarken bize bize denk geldi. Şimdi bu şekilde görmüş olduğunuz airdropları, e, açarsanız oyun size destek puanı altında bir, e, puan verecek arkadaşlar. Bu puan da sizin işte arkadaşınızı kurtarmanızdır, drop açmanızdır, loot sandığını açmanızdır gibi vesaire vesaire. Bu şekilde puanlar birikir ve oradan size artı birkaç puan da verebileceğini ben düşünüyorum ve her zaman da bu taktiği uygulamıştım. Sizin için bir puan bile çok değerli arkadaşlar. Bunu rank kasanlar çok iyi bilir. Evet, orada da birisini gördüm. Çatışma sesi, silah sesleri geliyor. Şunu bir indirelim. Sanırsam bir bot. Oo, evet, başka yerden atışıyoruz. Çok sıkıntı şu anda pozisyonumuz. Evet, şunu indirelim. Oradan koşan botumuz var. Şöyle. Bir saniye. Evet, tekli modda bu kadar çok ses yapmanızı tavsiye etmiyorum. Özellikle de konumuz kötüyken. O yüzden şöyle konumumu değiştirerek devam etmek istiyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar altıncı killimizi de almış olduk. Yani şu anda kill puanı olaraktan birazcık daha yükseldik. Bu bizim için çok büyük bir artı sağlayacaktır. Oyun sonunda ne kadar çok puanımızı alma, almak için. Evet, orada birisi daha var.
Sanırsam bu da bir bot. Gayet güzel. Özellikle de rankınız düşük ise ben e, teklide rank kasmadığım için benim rankım diğerlerine göre birazcık daha düşük. Bu şekilde kolay killer yani botları rahat bir şekilde indirebiliyorsunuz ve bu kademelerden hızlı bir şekilde çıkabilirsiniz. Evet, şimdi sizlere bir tane daha benim kullanmış olduğum taktik vereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi ikinci alandayız ve alanımız kapanmaya başladı. Sizde de kill sayınız eğer ki sizin içinize siniyorsa ve şu anda benim açıkça söylemek gerekirse siniyor. yedi kill gayet güzel bir rakam. Hem botlardan olsun hem de gerçek rakiplerimizden olsun yedi kill'i toplamayı başardık. Şimdi benim kill sayım eğer ki içime siniyorsa ben üçüncü alanın daha kapanmasını bekliyorum. Bunun yapmamın sebebi arkadaşlar, şöyle söyleyeyim sizlere. Hem üçüncü alana giriyoruz hem de killimiz olduğu için eksi yeme durumunu minimuma indiriyoruz. Bakın eksi yemezsiniz demiyorum. Minimuma indirirsiniz bunu ve bu da bizim gerçekten çok fazla yararımıza olacak olan bir şey. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi önümüze de hemen bir tane airdrop düştü ve hatta oraya da gelen bir rakip var. Tekli modda olduğumuz için e, herkes teker teker. O yüzden bayıldı bayıldı bitti muhabbetleri kesinlikle olmuyor. Şu şekilde tertemiz onu rakibinizi indirebiliyorsunuz. sekizinci killimizi de aldık. Kalan sayısı da azaldı. Ve size şu anda garanti verebilirim ki arkadaşlar, üçüncü alanımızda verildi. Şu anda ben kesinlikle ama kesinlikle taç kademesinin aşağısındaysam ben şu anda eksi yemem. Artık bunu bildiğim için birazcık daha agresif oynayabilirim. Kill puanımı, K D'mi yükseltmek istiyorsam. En son hatırlayacak olursanız ben burada birileriyle çatışırken buradan bir ateş sesi gelmişti. Şimdi buraya doğru yoğunlaşmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar size şunu da belirtmek istiyorum. Böyle airdrop lootlayacağınızda veya da loot alacağınızda kesinlikle bir adet sis bombası kullanmanız gerekmekte. Çünkü pusan bir rakiplerinize karşı e, onların görüş açısını kapatabilirsiniz ve bu kesinlikle çok fazla işe yarar. Dediğimiz gibi biz ölmemeye çalışacağız arkadaşlar. Ne kadar çok hayatta kalırsak o kadar çok puan, win alırsak o kadar daha fazla puan. Hem win alıp hem bayağı bir hayatta kalıp hem de üstüne bir de kill olursak arkadaşlar Fatih olabilmemiz için önümüzde hiçbir engel kalmıyor. Eğer ki dediklerimi harfiyen ve birazcık da kendi yorumunuzu katarak uygularsanız, evet burada birisi var. Evet, gayet güzel. dokuzuncu killimizi de aldık. Bu dediklerimi harfiyen uygularsanız ve birazcık da kendi yorumunuzu içine katarsanız sizin için yapamayacağınız hiçbir şey ortada kalmayacak. Bunu siz de göreceksiniz. Evet, burada bir tane daha bot gördük. Şunu da indirelim. Evet, artık son rakibimiz kaldı. Gelsin winler, gelsin puanlar diyeceğim. Oo evet. Az kalsın gidiyorduk. Tam bir pusucu tipi. Ulan iyi ki bu botu indirmişiz. Yoksa rakibimize kill gidecekti. Evet. Ee, şu anda orada.
Evet, sniper var. Biraz dikkatli olmak istiyorum. Ve gayet güzel, kolay bir şekilde winimizi aldık. on bir kill ve on iki dakika içerisinde bir maç izlettim arkadaşlar sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu taktikleri harfiyen uygularsanız ve birazcık da kendi yorumunuzu katarsanız sizin için hiçbir engel önünüzde yok. Hatta kendinizi daha fazla da geliştirmek istiyorsanız buradaki ayrıntılı istatistikler bölümünde göz atabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi yenilenmiş olan sağlık, hayatta kalma, malzeme gelişmiş malzeme. Bunların hepsi destek puanına giriyor ve size artı bir iki puan olarak geri dönecek. Bizim için her bir puan bile gerçekten çok önemli arkadaşlar. Çünkü rakiplerimizin bir adım önüne geçebiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.